Buradayım. Gel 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 gel. Oh yeah. <laughs> Bugün Granny Recep Türet modunu oynuyoruz. Recep Türet modunda bir dakika. Lan kulaklığı takmayı unutmuşum. Granny var ya öpecek bizi. Hard modda oynuyoruz zaten. Benim çok dikkatli oynamam gerekiyor. Gel bakalım Granny. Granny tam gelirken şey yapacaksınız. Kapıdan kaçacaksınız. Yani kapıdan kaçacaksınız derken <laughs> bunu buraya atacaksınız. Granny oraya gidecek. Kapıyı açacaksınız, evet. Doğru tespit. Şimdi buralara bakacağız. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Hemen diğer tarafa geçiş yapıyorum. Burada bir şey var mıydı? Burada da bir şey yok. Tamam. Şimdi Granny tekrardan gelsin bakalım. Gel Granny, göstereceğim sana dünyanın kaç bucak olduğunu. Hard modda olmamıza rağmen Granny hiç kılımıza dokunamayacak. Arabadan kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Emin olun kardeşlerim. Şimdi aşağı inmek istiyorum. Aşağı ineceğiz. Oradan şey yapacağız. Ee, eşya arayacağız. Ne yapacağız anasını satayım? <laughs> Gel bakalım Granny. Gel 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 gel. Tam aşağı doğru. Bak bakayım orada sana sakladığım bir tane e, çikolata var. Çikolatayı bulabileceğim mi bakayım. Çikolatayı bulursam ben de oraya geleceğim. Bulamazsın. Bulamazsın. Çünkü öyle bir şey yok. Şimdi hemen diğer tarafa geçiş yapıyorum. Bakalım buradan bir şey çıkıyor mu? Weapon key çıkıyor. Weapon key. Çok güzel. Direkt dartımızı bulduk. Bunu da açıyorum. Hatta bunları açmaya gerek yok. Biz niye açıyoruz ki anası? Kapıdan kaçmıyoruz ki. Arabaya da bir etkisi yok. Açmaya hiç gerek yok. Alıyorum bunu. Direkt weapon key'imi açmaya gidiyorum. Kestirme yoldan gideceğiz. Yani buradan hop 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 hoppa. Hadi bakalım. Şimdi direkt buradan daha yukarıya gidiyorum. Buradan diğer tarafa gidiyoruz. Buradan da şuraya aç. Güzel. Bakalım buradan neler çıkacak. Buradan hiçbir şey çıkmıyor. Silahımı atıyorum. Hızlıca gidiyorum. Kitabımı yerleştireceğim. Kitabı yerleştirmek önemli. Ne kadar hızlı bir şekilde parçaları toplarsak o kadar oyunu erken bitiririz. Zaten kesip çırpmadan atmayı düşünüyorum YouTube'a videoları. Çok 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 minimal şekilde kesebilirim. Her gün Granny videoları gelecektir. O yüzden Granny videolarını seviyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Burada kapı parçası var. Burada istemiyorum kapı parçasını. Aşağı ineceğim. Aşağıda bakalım bir şeyler var mı? Silah parçası var. Silahı ben tamamlamak istiyorum. Çünkü Granny'e güzel bir şov yapacağım. <laughs> Evet, videonun başında görmüşsünüzdür herhalde hangi şovu yapacağımı. Aa, ikiyi aklınızda tutun, tamam mı? Bak ikiyi aklınızda tutun. Canlı yayınlarda devamlı dediğim şey. <laughs> Bak bunu aklınızda tutun, biri aklınızda tutun, ikiyi aklınızda tutun. İşte şunu aklınızda tutun. Unutuyorum oğlum, canlı yayında full Granny oynuyoruz. Unutuyorum neyin nerede olduğunu.
Siz de ikiyi aklınızda tutun, lazım olacak. Haydi bakalım. Gel buraya. Her gün canlı yayınlarımız bu arada saat on beşte, haberiniz olsun. Her gün on beşte gelebilirsiniz. Gel bakalım. Hop. Granny'nin ağzına attırıyoruz bir tane. <laughs> Oradan da aşağı iniyoruz. Gel bakalım buraya. Oy, çekiç çıkıyor. Çekiç. Çok güzel malzeme. Aşırı güzel malzeme. Ver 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 ver. Araba parçalarını toplamak gerçekten zor ya. Araba parçalarını ben sana nereden bulacağım kadın? Kadın, ben sana nereden bulacağım bu arabaların parçalarını hepsini ya? Birazcık zor olacak ama toplayacağız Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde. Hani elimizden geldiği kadar. Gel gel gel. O gelirken ben de hemen bir kaçayım. O oraya gidecek. Güzel, şanslıyız. Tamam, görmedi bizi. Ben hemen gideceğim, bir dartımı alacağım. Hatta dartımı almadan ben bunları bir diğer tarafa taşımak istiyorum. Silah parçasını da taşıyayım ben şu aşağıya. Granny şu an sese doğru geliyor. Bu istemediğimiz bir şey. O yüzden buraya gelsin. Buradaki sese gelsin. Tamam, geri gidiyor. Mükemmel. Şimdi yukarıya çıkacağım. Diğer parçayı alacağım. Bunu almayacağım. Bu kapı parçası. Bu işimize yaramaz zaten. Ee, diğer tarafa geçiş yapıyorum. Aşağı geliyorum. Granny. Selamun aleyküm. <laughs> Azıcık daha gitsem kafama vuracak. Tamam. Şimdi dartımızı bir alalım. Gel bakalım, gel bakalım. Burada değil. Aa, kuş çarklı saklıyormuş. Yalnız buraya gelecek, ses yaptık. Gelsin gelsin, önemli değil. Zaten biz dartla onu e, diğer tarafa postalayacağız. Gel bakalım granny. Ya da granny Hanım. Ne demeliyim? Gel. Esselam. <laughs> Aferin. Tamam. Aşağıda da işimiz kalmadı. Sadece bir tane çarklı var. Ee, çarklıyı da lazım olursa alırız. Şimdi bunu atmak istiyorum. Mutfağı aramak istiyorum. Ondan sonra makası da alıp buraya geleceğim. En son şeye gideceğiz işte. Siz söyleyin. Aa, çarklıyı alabiliriz şu anda. Ee, kanalizasyona gideceğiz en son. Kanalizasyona da gittikten sonra zaten işimiz bitiyor. Büyük ihtimalle her şeyi bulacağız. Çok e, hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışıyorum. Bakalım bitirebilecek miyiz? Haydi bakayım. Ya da kaç dakikada bitireceğiz? Bir tahminlerinizi yazın aşağıya. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Bak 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 bak. Ne ara geliyor ya? Eti canga mı yedin yavrum? Ne bu? <laughs> Ne bu <laughs> acele?
Aa, dağınık sevenlere Eticanga. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Güzel. Kanalizasyonumuzun kapağını açtık. Bunu da yukarıya götüreceğim. Silahlarımı birleştirmeye çalışacağım. Birleştirebilirsek güzel olacak. Şimdi bunu alıyorum. Arabada olabilir. Arabada olamaz pardon. Arabada weapon key bulmuştuk. Doğru. Bunu, bunları ben bir alayım. Ha tamam tamam buradaymış üçüncü parça. Bak aklıma gelmiyor işte. Unutuyorum bazen. Anladınız? Gel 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 gel. Gelsin bakalım buraya kadar. Atayım bir tane. Hop tamam. Güzel. Hemen hemen ateşini aldık Granny'nin. Silahımızı da tamamlayacağız. Ben silahla Granny'e gelmek istiyorum. Abi burada bir şey yok ya. Üf. Bir şey olmaması o kadar kötü bir şey ki yani. <laughs> Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? İyi, en azından Playhouse çıkıyor. Ee, çarklarımızı birleştirdiğimiz zaman bunu da açacağız. Buradan civata çıkabilir bu arada. Civata çünkü hiçbir yerden çıkmadı. Neyse ben burayı bir açayım. Bakalım buradan ne çıkacak. Ondan sonra silahımızı e, tamamlayalım. Silahı da tamamladıktan sonra e, öyle işte takılacağız. Bu arada şey bulduk. Padlock key bulduk. Padlock key güzel. Padlock key çok işimize yarayan bir parça. Şimdi padlock key'i açınca ses yapacak. Anahtarı ses yaptığı için de benim granny tuzağa düşürmem lazım. Yoksa granny buraya gelecek. Haydi bakalım. Granny gel, içeride şeker varmış. <laughs> Öyle diyorlar. <laughs> Bu sefer ben koymadım. Kesin var granny gel. Ya bu kadın da hemen ikna oluyor ya. Sen aklın yerinde mi? Hemen geliyorum şuraya. Silahlarımı atacağım. Silahlarımı birleştirmek istiyorum. Granny'e silahla pat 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 küt küt küt. Anladınız. Hadi bakalım. <coughs> Allah! <laughs> Ay. Dur silahımı tamamlayacaktım ben. Nereye gidiyorum? Granny bayıldı. Her an gelebilir. Dikkatli olmalıyız. Bismillah. Bunu da yerleştir. Ondan sonra bunu da al. Birleştir. Silahı doldur. Granny bekle. Ya da beklemeyelim. O bizi beklesin. Biz niye onu bekliyoruz? Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Biz korkmayız granny. Ondan bundan haberin olsun yani. Granny gelene kadar e, biz de şey yapalım. Tornavidamızı geri alalım. Tornavidayı alalım ki e, bu işimize yarayacak çünkü. Tamam çok gitme çok gitme. Şu an orada bekliyordur. O yüzden birazcık yönünü değiştireceğim. Ee, şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Tamam. Şimdi gelsin buraya.
Ee, o gelirken biz de etrafta bakalım bir şeyler var mıydı yok muydu ya da ne var etrafta, burada bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Kupkuru ya. Kurak çöl gibi. Granny gibi çürümüş yer ya. <laughs> Burada da bir şeyler yok, tamam. Atıyorum buraya baba. Ondan sonrasında kuş yemini kullansak mı? Kullanalım. Kesin çarkıldan var ya şey çıkacak ha. Tornavida çıkacak. O yüzden bizi uğraştıracak. Ben şimdiden alayım bunu. Kafamız rahat olsun en azından. Aslında silahla da öldürebilirdim kuşunu. Ama neyse zaten direkt bulduk ya, gerek yok. Mermimize yazık. Mermimiz bitiyor ondan sonra. Mermi bitince de bu sefer Granny'e vuramayacağız silahla. Silahla çünkü benim işim var. Silahla işim var. Bunu buraya atıyorum. Ee, bunu da buraya atıyorum. Silahımı alıyorum. Aşağı iniyorum. Aşağıda aramadığımız yerler var. Abi neresi diyorsunuz? Aa burası işte oğlum, burası ya. Biz burayı aradık mı? Aramadık. Şimdi buradan diğer tarafa geçiş yapıyorum. Haydi bize burada benzin ne olur ne olur ne olur benzin. Aha vallahi verdi. Cansın bir tanesin be oyun, bir tanesin be. Bu benzinle işim var ama ilk önce araba anahtarı bulmam gerekiyor. Araba anahtarını bulursam çok güzel olacak. Haydi bismillah. Şimdi bunu da buraya atıyoruz. Ya ben onu niye oraya attım? Onu aşağıya atacağız. Ulan bu aşağıya ya, aşağıdaki parçaya biz bunu niye buraya atıyoruz? Allah, granny geliyor. Granny geliyor. Kaç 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 kaç. Hop, aldım silahımı, Granny'yi bekliyorum. Gel Granny hanım. Mükemmel geldiniz. Tam ağzına doğru bir tane sıktım. Pekmezi yaktı diğer tarafa. Ee, bunu da alıyorum. Ondan sonra bunu buraya koyacağım. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi tornavidamız var. Tornavidayı şuraya bırakacağım. Ondan sonra efendim. Ben direkt kanalizasyona gideyim ya. Direkt kanalizasyona gideyim. Kanalizasyondan şey bulacağız. Ee, örümceğin anahtarını da bulduktan sonra geleceğim, yukarıyı fethedeceğim. Tüm yukarıyı aşağı indireceğiz. Ondan sonra zaten oyunumuz bitmiş olur. Bu kadar yani. Anladınız mı? Basit. Şimdi bunu da alıyorum, atıyorum. Bunu da alıyorum, atıyorum hocam. Aşağı atlıyorum. Hard mod, mart mod bize koymaz. Haydi bakalım. Bunu da atıyorum aşağıya. Ondan sonra buradan aşağı atlıyorum. İlk önce bunu yerleştireceğim. Tüm eşyaları arayacağım. Ondan sonrasında iki dedim lan kutu. Tamam iki idi. Hatırlattınız bana. Teşekkürler. <laughs> Kutu olarak iki idi. Aha akü var. Baba akü yok. Akümüzü bulduk. Tamam. Akümüzü yerleştiriyor oraya. Bunu alıyor oraya. Buradan. Allah! Kaç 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 kaç. Of.
Aman Allah'ım. Git, ben burada değilim, git. Ya sen o kadar örümceksin. Bu deliklerden nasıl geçemiyorsun? Bir de buranın kralı olacaksın ya. Sen buranın kralı değil, buranın şaklabanı olursun. <laughs> Benim olduğum yerde. Hadi bakalım. İnşallah görmez. Tamam, görmedi. İlerle ilerle, durma, ilerle. İşimiz var o kadar. O kadar işimiz var. Tamam. Şimdi ben bunu gideceğim, tornavidamı alacağım. Tornavida ile daha hızlı ilerleriz. Geri dönmemize gerek kalmayacak iki üç kere. Şimdi bunu alıyorum. Tornavida ile beraber arama taramalarıma devam edeceğim. Ee, süreden azıcık kazanç gibi bir şeyler yani. Şimdi bunu buraya atacağım. Bu burada lazım olacak çünkü. Tamam. Bak gördünüz mü? Bulduk. Örümceğin üst kattaki anahtarını bulduk. Şimdi diğer odaya bakacağız. Diğer odada acaba bize çarklı çıkacak mı? Çıkmayacak büyük ihtimalle. Çünkü şeyden çıkacak. Ee, siz söyleyin ismini. Üst katta çıkacak. Evet. Üst katta çıkacak. Anladım. Direkt tespiti koydum baba. Şimdi örümcek burada bizi gördü. Gördü. Görür, görmez mi hiç? Hiç görmez mi? Diğer odayı aramadık bu arada. Burayı aramadık. Orayı da bir arayacağım. Bakacağım oradan neler çıkıyor. Ee, Master Key işimize yaramaz maalesef. Keşke yarasaydı. Keşke yarasaydı. Keşke hocam. Hoppa. Burada bir şey yok. Şimdi buraya gelecek örümcek. Gelsin bakalım. Tam gelirken biz de buraya doğru kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Kutumuzu açacağız. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak. Haydi bismillah. Aç hocam. Aç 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 aç. Heh. Bismillah. Oy Safeke. Güzel güzel güzel. Örümcek gitmiştir. İnşallah gidiyor. Tamam. Sesi geldi örümceğin gittiğinin. Örümcek. Örümcek. Bak çok tehlikeli hareketlerde bulunuyorsun. Yapma bunu. Yapma bunu. Hem kendi sağlığın için hem bizim sağlığımız için. Bak bak. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Huylu huyundan vazgeçmiyor. <laughs> Yapma bunu. Bir gider misiniz? Sayın bezmenler. Lütfen kapıyı açar mısınız? Açmıyorum kapıyı. <laughs> Şu an bize diyor ki e, sayın bezmenler kapıyı açar mısınız? Açmıyorum, gitsene, açmıyorum. Aa, aynı yerde durup duruyor ya, manyak mı lan bu? Allah'tan yukarıya çıktık, yoksa bir daha dönüp bize gelecekti lan bu deli. Bezmenlerin işi var, açmıyorum. Allah!
Oh. Az kalsın var ya. Alıyordu götümüzden bir parça. <laughs> Atıyorum bunu. Ondan sonra aşağı iniyorum. Aşağıdan bu tarafa geçiyorum. Akümüzü alıyoruz. Ee, granny sana akü lazımsa takalım sana. Daha çok hızlanabilirsin. Belki beni yakalarsın o zaman. <laughs> Ee, ne kaldı almadığımız? Güzel. Special Key kaldı. Special Key'imizi de alıyoruz. Atıyoruz baba. Ondan sonra granny artık bir gitsin. Granny gittikten sonra direkt oraya gideceğiz. Granny tuzağımıza düşüreceğiz. Silahla da vuracağız. Ondan sonrasında direkt yukarı çıkacağız. Yukarıyı da fethettikten sonra olayı bitireceğiz. Bu oyun burada biter. Haydi bakalım. Şimdi granny benim tuzağa düşürmem lazım. Tamam mı abisi? Granny tuzağa düşürmemiz gerekiyor. Granny gel bakalım ben orada mıyım? Bu sefer bak bakayım, şu, bu sefer ben oradayım. Abi orada değilmişim. Yazık be. Günah be. Üzüldüm be. Şu anda granny dolandırıldık. Bak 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 bak. Bak enayi bize tuzak kurmuş. Lan biz yer miyiz lan bu tuzağı? He? Makas çıktı. Abi kanalizasyon parçaları çıkıyor. Bak sinirimi bozmaya başladı. Aa, ayıp granny. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Hiç duymadın mı ya? Bize güzel parçalar ver. Abi araba parçası bulamıyorum. Aa, araba kıtlığı mı var? Araba parçası kıtlığı mı var? Ben anlamadım. Bunları al yukarıya götür. Silahımız nerede? Silahımızı da alalım ki granny silahla öldürelim. Şimdi tüm parçaları yukarıya çıkardım. Ee, silahımız kaldı. Silahımızı alalım. Silahla granny bir öldürelim geldiği gibi. Aklı başına gelsin. Ondan sonra zaten yukarıda arama taramalarımızı yapacağız. Tamam. Şimdi bu silahı direkt yukarıya çıkaracağım. Ondan sonra Special Key ile de açacağım. Granny geldiği gibi yukarıya çıkıp mermiyi alayım diye. Her zaman tedbirli olacaksınız arkadaşlar. Aa, çok güzel parçalar var orada. Bir de kanalizasyon parçası da var. Ulan keşke kanalizasyondan kaçıyorum deseydim ya. Ulan kanalizasyondan kaçsaydık oyun bitiyordu neredeyse ya. Neyse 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 bitireceğiz bitireceğiz sakin. Biz, biz istediğimiz her yerden kaçabiliriz, merak etmeyin. Şimdi bunu da alıyorum. Ondan sonrasında bunu açıyorum, bunu açıyorum. Ee, bunu da açıyorum. Bakalım burada ne çıkacak. Araba anahtarı. Yok ya. Var ya. <laughs> Onu da attık mıydı? Bunu da atacağız. Bunu alacağız. Granny gelecek. Onu açıyorum.
Granny gelme granny. Döverim ha. Güzel. Granny gelecek, granny gelecek, granny gelecek, granny gelecek. Kaç! Granny gelecek. Allah. Hatta hadi iyisiniz, Teddy'yi bile yerleştireceğim ulan. Teddy'yi bile yerleştireceğim. Daha ne istiyorsunuz abinizden? Abiniz Teddy'yi bile yerleştirecek. Öyle kaçacak arabadan. Arabam. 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 Ay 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 ay. Bundan büyük ihtimalle karpuz çıkacak. Karpuzdan da tornavida çıkacak diye düşünüyorum. Arabadan kaçışımız bitecek arkadaşlar. Bu kadar. Mermiyi çok güzel aldın ağzına granny, tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim. Hemen buradan e, kuyu parçamı alıyorum. Dediğim gibi karpuz çıkacak. Karpuzdan da e, bize tornavida çıkacak diye düşünüyorum. Bunlar gerek yok ama bunu da atayım. Ee, başka orada gerekli parça var mı bize? Yok. Tamam. Aşağı inelim o zaman. Her şeyi aldık değil mi lan? Aldık, tamam. Ee, attık aşağı tüm malzemelerimizi. Bunu aşağı götürüyorum. Atıyorum yani. Onu da aşağıya atıyorum. Ondan sonra kuyu parçamı alıyorum. Direkt tornavidamı da çıkartıp buradan siktir oğlum gidiyoruz. <laughs> Yeter ya. yirmi dakika olmuş. yirmi dakikada arabadan kaçışımızı bitiriyor. Güzel, fena değil, fena değil. Daha hızlı olabilir ama idare eder. Bu arada hard modda e, canlı yayında deneme yaptık. Speedrun denemesi. Hard modda e, kanalizasyondan kaçış Recep Turet modunda e, çok hızlı bir şekilde kaçtık. on dört dakika on dört saniyede kaçtık. Haberiniz olsun. Yalnız bir dakika, buradan da çıkabilir ha tornavida. O yüzden buraya da bakacağım. Buna da bakacağım. Neden bakmayalım ki? Neden bakmayalım? Buna da bakmak istiyorum. Çünkü zaten çarklı parçası çıktı. Abi bu ne, gözünü seveyim. Şu an kanalizasyondan kaçabiliyorum ya. Hani karpuzdan çıkacaktı? Karpuz nerede? Hani karpuz? <laughs> Dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık. Billahi dolandırıldık ya. Hani karpuz, hani hani? Hani tornavida parçası? Nerede oğlum tornavida parçası? Dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık. Ne çıkacak buradan? Karpuz, he tamam. Oh be.
Çıkacak dedim, çıkmadı, buradan çıktı. <laughs> Arabanın arkasına karpuz attık. He, tamam tamam, bu bir mesaj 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 arkadaşlar. Diyor ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, arabadan kaçacağını ben biliyordum zaten diyor oyun. Anladınız mı? Bize mesaj veriyor oyun. Vay be ulan oyun ne kadar ileri görüşlü bir şeymiş. Hemen buradan bu şuraya geçiyoruz. Ee, Granny gelmeden sakince sakince sessizce. Bunu da buraya atıyorum. Silahımı alıyorum. Aşağı iniyorum. Şimdi Granny var ya, öyle bir patlatacağım. Öyle bir patlatacağım. Granny var ya hayatının şokunu yaşayacak. Az kaldı. Granny hayatının şokunu yaşayacak efendim. Şimdi bunu yerleştir. Ee, Granny mi geliyor? Granny mi geliyor? Granny geliyor. Ayıp. Ayıp. Biz sana ne yaptık ki? Biz sana ne yaptık? İyilikten başka biz sana ne yaptık? <laughs> Yani iyiliklerimizin karşılığı bu muydu Granny? He? Ayıp ya. Nasıl geliyor ya? Kafire saldırır gibi geliyor. Ayıp ya. <laughs> Tamam. Şimdi Granny'e çok güzel bir tuzak ya hazırlayacağım. Tuzağı hazırlamadan önce direkt gazımı dolduruyorum. Çünkü gazla kaçacağız. Gaz bize lazım. Şu an gazımı doldurdum. Arabanın diğer parçalarını da fullleyip kaçacağız baba. Burayı açmıştık zaten. Ee, akümü de yerleştiriyorum. Ondan sonra İngiliz anahtarımı alıyorum. Bunları da tamamlıyoruz. Okey. Şu an kaçabiliyoruz arabadan. Şu an arabadan kaçanzı yapabiliyoruz. Mükemmel. Şimdi bu gazı ben güzel bir yere yerleştireceğim. Gazımı da güzel bir yere yerleştirip, aa bir dakika bir dakika bir dakika. Teddy'yi yerleştirecektik. Teddy'yi unuttum. O yüzden Granny'yi normal bir şekilde bayıltıp Teddy'yi de alacağım, yerleştireceğim. Ondan sonra Granny'yi patlatacağız, havaya uçuracağız. Arabadan vın bas gaza bas gaza bas gaza aşkım bas gaza yapacağız. Hadi bakalım. Gel Granny, buradayım. Heh. Sana böyle bir atış. Tamam, mükemmel. Şimdi Teddy'yi de hızlı bir şekilde alıyoruz. Teddy'mizi de yerleştireceğiz. Ondan sonra buradan kaçacağız. Haydi bismillah. Hop. Teddy'mi alıyorum. Buradan geçiyorum. Buradan da direkt yukarıya gideceğim. Yukarıdan e, atacağım. Teddy ile beraber kaçanzi. Arabadan hard modda güzelce hiç ölmeden bebek gibi kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Ne demek, ne demek, ne demek, ne demek, ne demek. Biz her zaman, her zaman, <laughs> her zaman iyi bir insanız biz. Şimdi buradan, aa, Granny uyanmış. La Granny, ne ara uyandın sen?
Oha. Gel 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 hoppa. Erken atlamanız lazım. Erken atlamazsanız, erken atlamazsanız diyorum pardon. Yani tam yerinde atlamanız lazım. Tam yerinde atlamazsanız eğer granny gelir sizi yakalar. Tam size yukarıda yaklaşırken atlayacaksınız. Tam merdivenlerin orada atlarsanız granny gelir sizi kucağınıza alır. <laughs> Hoplatır. Bu kadar yani. Granny gelme. Granny gelme. Bak senin kötülüğünü düşünmüyorum, gelme. Senin iyiliğin için gidiyorum gelme diye. Gelirsen kendin öldürsün yani. Kendin kaşınırsın. Sen bir git. Bak bakayım ben oralarda mıyım? I see you. Aynen. Aynen öyle. I see you. Tamam, o gitsin bir yukarıya. O şu an buralarda dolanıyor. Keyif cigarası falan yakıyor. Bak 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 bak. Nereler tuzak kuruyor bak. Aa, gitmiş yukarıya. Aferin. Ben diğer tarafa ses yapacağım. Ufaktan diğer tarafa giderken Granny'yi patlatacağız arkadaşlar. Şimdi sesimi yapıyorum burada. Sesimi yaptım. Granny diğer tarafa giderken ben de kolaylıkla evin üstüne çıkacağım, çıkabileceğim. Ee, güzel olacak. Tamam. Gitmiştir herhalde. Ya da gidiyordur şu anda. Aa, gitmiş. Buradayım. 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 Gel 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 gel. Oy. <laughs> Oy, çok güzel patlattık granny. Of. Hoppa, bindik aracımıza, çalıştırıyoruz. Anahtarımı unuttum lan, ben korktum lan. Dedim ki ne eksik anasını satayım bir anda. Kaçıyoruz kardeşlerim. Bu kaçış sizlere gelsin Teddy ile beraber. Bu kadar basit. Bu kadar easy. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bu sizlere gelsin. Bu da Granny'e gelsin. Oh yeah.